Büyük ve küçük ve ortancı çocuk bölüm part 1. İyi seyirler. Hepinize iyi yaz tatilleri dilerim. Çok sıcak arkadaşlar. Yani denize girin ya. Denize girin. Biz çadır kuracağız. Bir gün orada kalacağız. Vlog geliyor yakında. İyi seyirler. <laughs> İyi seyirlere böyle başlayayım arkadaşlar. Yeni annemiz. Yeni anne. Shorts videolarımızda yeni anne. Bu olacak arkadaşlar. Annenin saçlar böyle. Hep böyle kapalı geçiyorum. Bu sefer de böyle geçeyim arkadaşlar. Nasılmış? Oo. <laughs> Bu arada altında kendi saçım var. <laughs> Kusura bakmayın, çok sıcak arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Yaz tatilleri dilerim arkadaşlar, bayağı sıcak. <laughs> Tişörtümü kullanıyorum, kusura bakmayın, tişörtümü kullanıyorum. Yani saç bulamadım, perma saç bulamadım, ben de tişört kullanayım dedim. Hadi iyi seyirler. Aa, anne ateşim var. Ya anne beni duymuyor musun ya? Ateşim var, bugün okula gitmesen. Ay ya saçlarım boyatmışım böyle kırmızı beyaz. Ay tam Türkiye'mizin rengi. <laughs> Bizim büyük oğlum sesleniyor ya. Gideyim ona bir bakayım ben. Ne oldu? Anne yarım saattir sesleniyorum. Niye duymuyorsun ya? Ateşim var, bugün okula gitmesem. Hayır efendim, o okula gidilecek. Hayır, biz çocukken çok gidiyorduk okulumuza, asla nefret etmiyorduk. Sen de gideceksin, okuyup öğreneceksin. Sen erkeksin, askere gideceksin. Beni delirtme oğlum ya. Of. Tırnaklarımı törpülüyorum. Tamam mı? Ona göre. Şimdi tırnaklarımı törpülemeye gidiyorum. Tırnaklarım bittikten sonra geri geleceğim. Giyinmiş ol. Ağzını kırarım bak. Kafasını kırdığımın, pekmezine akıttığımın çocuğu. Hemen giyin geliyorum. Tırnaklarımı törpüleyip. Hadi. Allah'ım ya, vizyonsuz çocuk. Ya ben böyle ailenin işini. Of. Ortancı çocuk. Anne ateşim var. Bu ses ne be? Evde sinek mi var? Vızır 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 vızır. Çok ses bağırdı ha. Neyse. Ben de saç boyamı bakayım ya. Dün boyattım ya. Yastığıma geçmiş rengi ya. Tam kurumamış. <laughs> Ya anne beni duymuyor musun ya? Of, yarım saattir sesleniyorum. Beni duysana. Of, bu sinek de bir türlü gitmedi be. Kafama mı kondu? Boya kokuyor etraf. Allah Allah. Saçımın boyasını bozuyor pislik.
Üf. Saçlarıma bak ya, çok kötü olmuş ya, taramadığım için hep böyle oluyor. <coughs> Ya uf, beni illa oraya getirttireceksin ya. Ya anne kaç saattir sana sesleniyorum, beni niye dinlemiyorsun ya? Senin yüzünden okula geç kalacaktım. Ya okul demişken anne ben bugün çok hastayım. Gitmesem. Ha oğlum sen miydin? Oğlum sen artık okula gitmiyorsun ki, baban seni sanayiye verdi. Seni kaldırmama ne gerek ki? Hasta olsan ne gerek? Artık sen komple gitmiyorsun. Yani sanayiye gideceksin zaten. Ya ne sanayisi ya, ben okuyacağım ya. Ama okul. Ya niye hasta oldum ben ya? Of, sanayi ya. Küçük kardeş. Ehe. Oğlum öksürdü. Aa, oğlum yetiştim, geldim. Geldim annem, geldim. Geldim. Annem bir şey oldu mu? Yok anne bir şeyim ya. Ben hazırlanayım, okula gideyim. Hayır oğlum, bugün okula gitmiyorsun. Sen bugün benimle kalıyorsun ve sana istediğin yemekleri hatta yapıyorum. Hatta yapmıyorum. Direkt sipariş ediyorum. Hamburger, pizza, İskender, kumpir box, tavuk dünyası. Ne istersin aşkım? Hı? Hepsini söyleyeyim istersen. Kendi elimden de sucuk yaparım. Sucuklu yumurta yaparım. Patates yaparım. Ne istersin? O zaman hepsini al. Yanına da büyük boy şey olsun. Ice olsun ya. Buzlu, bol buzlu. Tamam oğlum. Oğlum ben hepsini şimdi sipariş edeceğim. Sen hiç rahatını bozma oğlum. Bugün okula gitmiyorsun. Hatta al şuradaki telefonu hatta ben alayım. Dur. Geldim oğlum. Heh. Heh. Al bakayım. Hı. Ben de şimdi yemekleri söylemeye gideyim, tamam mı? Sen rahatını asla bozma. Yemekleri ben senin odana getireceğim. İstediğin yerde yiyebilirsin. Hatta sen odanda ye, uzan öyle ye. Tamam mı? Muah, aşkım. Hadi ben kaçar. Arkadaşlar şimdi çekim bitti. Videoyu yayınlayacağım. Sizleri çok seviyorum. Görmüş olduğunuz gibi şurada görmüş olduğunuz tişörtü tak çıkar tak çıkar yapa yapa. Ay artık bitsin dedim video. Neyse arkadaşlar, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizler için kısa oldu ama benim için çok uzun oldu arkadaşlar. Artık şimdi YouTuber'ları anlıyorum abi, bu ne ya. Bu arada arkadaşlar babalı da gelsin mi, sizleri çok seviyorum. Babalı da gelsin. Eğer bu videoya like atarsanız babalı da gelecek arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Bakalım baba dayan nasılmış. Hatta dayak bile değil. Babanın sözleri nasılmış. İyi seyirler, iyi seyirler lan. Görüşürüz.